Herkese merhaba. Doğrunun analitiği sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde D1 y eşittir 2x eksi 3 ve D2 y eşittir 3x artı 2 doğruları veriliyor. D1 doğrusunun x ekseni doğrultusunda 3 birim sağa, D2 doğrusunun y ekseni doğrultusunda 1 birim yukarı ötelenmesiyle elde edilen doğruların kesişme noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor sorumuzda. Şimdi noktayı ötelerken pozitif yönde ötelediğimiz zaman ekliyorduk. Negatif yönde ötelediğimiz zaman çıkartıyorduk. Ama doğruda tam tersi olmuş olacak. O zaman D1 doğrusunu x ekseni doğrusunda 3 birim sağ, yani pozitif yönde 3 birim ötelendiği zaman normalde nokta ötelerken artı 3 diyeceğim yerde bu sefer ne diyeceğim? Eksi 3 diyeceğim doğru ötelerken. Yani x ile alakalı işlemi yaptığım zaman y eşittir. X yerine ne yazacağım? X eksi 3 yazacağım. Yani x'ten 3 çıkartacağım. Diğer kısımlara dokunmuyoruz. Yani sabit sayı ile ve y ile bizim bir işimiz yok burada. X ekseni boyunca ötelenmiş çünkü. Dolayısıyla buradan ne geliyor düzenlediğim zaman? Y eşittir 2x eksi 6 eksi 3 daha eksi 9 gelmiş oluyor burası. D2 doğrusu da y ekseni boyunca bir birim yukarı ötelenmiş. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Normalde nokta ötelerken 1 ekliyoruz demiştik. Doğru ötelerken 1 çıkartacağız. Kimden? Y'den. Y ekseni boyunca işlem yapılmış, ötelenmiş yani. Y eksi 1 diyorum o zaman y yerine. İkinci doğru denkleminde. Diğer kısımlara dokunmuyoruz. Eşittir 3x artı 2. Y eşittir buradan düzenlersem 3x artı 2 artı 1 de buradan gelecek. Artı 3 olmuş olacak. İki doğrunun kesişme noktası lazımmış bize. Ortak çözüm yapacak olursak burada 3x artı 3 eşittir 2x eksi 9 ise 2x'i bu tarafa attığım zaman x kaldı. Eksi 9 eksi 3 olarak geçti. Eksi 12 olmuş oldu. Herhangi birinin değerini yazalım. Şu ikinci değerini yazalım mesela. Y eşittir 3 çarpı eksi 12'den eksi 36 artı 3. Yani y'miz de buradan eksi 33 gelmiş oldu. Kesişme noktasının koordinatları eksi 12, eksi 33 olmuş oldu. Bunların toplamını istiyor. Toplamları da nedir? Eksi 45'tir. Yani doğru cevabımız A seçeneğidir. 12. soru. Analitik düzlemde resmedilen A3'e eksi 2 noktasındaki tavşan 2x eksi 3 artı 4 eşittir 0 doğrusu üzerindeki sık dikilmiş havuçlardan kendisine en yakın havucu yemek istiyor. Buna göre tavşanın aldığı havuç hangi koordinatlardadır? Sorumuz bu şekilde. A noktası burası. A noktasında yer alıyormuş tavşanımız. Koordinatları da neymiş? 3'e eksi 2'ymiş. En yakın nokta ne olmuş olacak bu doğru üzerindeki en yakın havuç yani? Dik uzaklığındaki havucumuz olmuş olacak. Yani şu havuç olmuş oluyor diyoruz. Ve bunu biraz da uzatırsam bunu İki doğrunun kesişme noktası lazım yani bana burası en yakın havucun koordinatlarını söyleyebilmem için. Bunu da nasıl söyleyeceğim? İki doğru dik kesiştiği için eğimleri çarpımı eksi 1 diyeceğim. Bu birinci doğrumuzun eğimi nedir diyorum? Eksi a bölü b formülünden eksi 2 bölü eksi 3'ten 2 bölü 3'tür. O zaman ikinci doğrumuzun eğimi buradan ne olmalıdır diyorum? Eksi 3 bölü 2 olmalıdır eğimler çarpımının eksi 1'i vermesi için. Çünkü dik kesişen iki doğrunun eğimleri çarpımı neydi? Eksi 1 idi. Dolayısıyla eğimi eksi 3 bölü 2 olan ve hangi noktadan geçiyor bu doğru? 3'e eksi 2 noktasından geçen doğrunun denklemi lazım bana. Eğim ve bir noktası bilinen doğru denklem formülümüz neydi? Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 şeklindeydi. Burada yerine yazacak olursam y eksi eksi 2 yani y artı 2 eşittir. Eğimimiz neymiş? Eksi 3 bölü 2'ymiş. Eksi 3 bölü 2 çarpı x eksi apsis yani apsisimiz ne? 3. Bu tabii ki neydi? Bu x1 idi. Bu da y1 şeklinde ifade ediyorduk. Bu da m'imiz yani eğimimiz. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2y artı 4 eşittir eksi 3x artı 9. Hepsini sol tarafa atarsam 3x artı 2y 4 eksi 9 yani eksi 5 olmuş olacak burası eşittir 0. Şimdi iki doğrunun kesişme noktası lazım olduğu için bu doğruyu da altına yazalım. İki bilinmeyenli iki denklemi çözelim. X virgül y'yi bulmuş olalım kesişme noktalarına. Y'yi yok edelim mesela burada. Bunu 3 ile bunu 2 ile genişletip taraf tarafa toplarsam y'yi yok etmiş olurum diyorum. Buradan 9x buradan 4x geldiği için 13x olmuş oldu. 6y eksi 6y götürdü. Eksi 15 artı 8'den eksi 7 kaldı. Eşittir 0. X buradan neymiş? 7 bölü 13'müş. Apsisi 7 bölü 13 olan C şıkkı var. Direkt işaretleyip geçebilirsiniz aslında. Ama biz y'sini de bulalım isterseniz. Herhangi birinde yerine yazıp ne yapacağız? Y'sine ulaşacağız. İkinci de yazalım yerine 2x yani 14 bölü 13 eksi 3y artı 4 eşittir 0. Eksi 3y'yi diğer tarafa atarsam sol tarafta ne kalmış oldu? Payda eşitlediğim zaman 4 çarpı 13'ten 52, 14 daha 66. 66 bölü 13 olmuş oldu. 3 de sadeleştirecek olursam 22 bölü 13 olmuş oldu y'miz. Yani 7 bölü 13'e 22 bölü 13'tür doğru cevabımız. 13. soru. Analitik düzlemde verilen ax artı by eksi 6b eşittir 0 ile bx eksi ay eksi 6a eşittir 0 doğrularının kesişme noktasının orijine uzaklığı kaç birimdir diyor sorumuzda bize.
Şimdi denklemlere dikkatlice bakacak olursanız eğer eğimlerine bakın. Eğimler çarpımı eksi 1'i veriyor. Birinci doğrunun eğimi nedir? Eksi a bölü b. X'in katsayısının tersi bölü y'nin katsayısı şeklindeydi. İkinci doğrunun eğimi nedir? Eksi b bölü eksi a'dan b bölü a'dır. Eksiler gideceği için. Dikkat ederseniz çarpımları eksi 1'i veriyor. Yani bu iki doğru nasıl doğrularmış? Dik kesiştiği, yani eğimler çarpımı eksi 1 olduğu için dik kesişen doğrularmış. Hemen dik koordinat sistemi üzerinde temsili olarak doğrularımızı görelim. İki doğru dik kesişecek şekilde çizmemiz gerekiyor. Peki denklemi direkt çizebilir miyim? Doğru denklemlerini çizemem. Burada bir sürü bilinmeyen var gördüğünüz gibi ama söyleyebileceğim şeyler var. Nedir onlar mesela? Burada x yerine 0 verecek olursam x'e 0 verince burası 0 olmuş oldu. By eşittir 6b olur. B'ler gidince y eşittir 6 olmuş oldu. Yani 0'a 6 noktası bu doğrumuzun geçtiği noktalardan bir tanesini söyleyebiliyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. 0'a 6 geçtiği noktalardan bir tanesi. Şimdi tabii ki doğrumuzu şöyle de çizebiliriz, şöyle de çizebiliriz. Tabii şöyle de çizebiliriz. Onu bilmiyoruz. Biz temsili olarak şöyle bir doğru çizmiş olalım. Diyelim ki bu doğru olsun. İstenilen doğrumuzun grafiği. Tabii bir de ekstra ne biliyorum? Diğer çizecek olduğum doğruyla dik kesiştiğini biliyorum. Eğimler çarpımı eksi 1 olduğundan dolayı. Peki burada da yine aynı şekilde baktığım zaman x yerine 0 verecek olursam eğer eksi ay, eksi 6a'yı diğer tarafa atınca artı olarak geçecek. 6a eşit a'lar gitti. Y'miz buradan neymiş? Eksi 6'ymış diyebilirim. 0'a eksi 6 noktasından geçecek. Şimdi doğrularımızdan birini temsili olarak bu şekilde çizmiştik. O zaman bu noktadan geçecek ve buna dik olacak şekildeki doğrumuzu çizmemiz gerekiyor. Şöyle bir doğru olmuş olsun diyoruz. Dik olacak olan doğrumuz. Evet, gördüğümüz gibi. Yani kesişme noktaları burası olmuş oldu bu nokta. Ne istiyordu bizden? Kesişme noktasının orijine uzaklığını istiyordu. Yani şu uzunluk lazım bana. Burası 6 birim. Burası da 6 birim olduğuna göre 90'dan çizilen kenarortay hipotenüste ayırdığı parçaların uzunluğuna eşit olduğu için muhteşem üçlü özelliğinden dolayı 6'ya 6 ise bu da ne olmuş olacak? 6 olmuş olacak. Yani kesişme noktasının orijine uzaklığı neymiş? 6'ymış. Yani tam olarak doğru grafiğini çizmemiz gerekmiyor. İki doğru dik kesişmiş. 0, 6 ve 0'a eksi 6'dan geçtiği için kesişme noktasının orijine uzaklığı buradan da göstermiş olsanız aynı şekilde ne olacak yine? 6 birim olmuş olacak muhteşem üçlü özelliğinden dolayı. 14. soru. Analitik düzlemde verilen y ekseni üzerindeki bir noktanın apsisi 2 birim arttırılıp ordinatı 5 birim azaltılınca ikinci nokta elde ediliyor. Aynı işlem ikinci noktaya uygulanıp üçüncü, üçüncü noktaya uygulanıp dördüncü nokta elde ediliyor ve bu nokta x ekseni üzerinde oluyor. Buna göre üçüncü noktanın koordinatları toplamı kaçtır diyor sorumuzda. Yani ilk noktamız neymiş? Y ekseni üzerindeymiş. Birinci noktamız.
Y ekseni üzerinde olduğu için apsisi 0 olmuş olacak. Ordinatı ise k olmuş olsun. İkinci noktamız için ne diyor? Apsis 2 birim arttırılmış. 0'a 2 ekleyince 2 olmuş oldu. Ordinat 5 birim azaltılmış. K'dan 5 azaltırsam çıkarırsam k eksi 5 olmuş oldu. Yani ikinci noktamız 2'ye k eksi 5 imiş. Aynı işlem ikinci nokta uygulanıp üçüncü nokta elde edilmiş. Yani apsisi 2 birim artırılmış. Ordinatı 5 birim azaltılmış. Yine aynı şekilde o zaman k eksi 10 oldu. Aynı işlem üçüncü noktaya uygulanıp dördüncü nokta elde edilmiş. Yani o zaman 2 birim eklediğimde 6. Ordinattan 5 çıkardığım zaman k eksi 15 olmuş oldu. Ve bu nokta x ekseni üzerindeymiş dördüncü noktamız. Dolayısıyla apsis 6, ordinatı ne olacak? X ekseni üzerinde olduğu için 0 olmuş olacak. K eksi 15 0 eşitse k buradan o zaman 15 olmuş oldu. Ve bizden ne istiyor? Üçüncü noktanın koordinatları toplamını istiyor. Apsis 4. Ordinat nedir? 15 eksi 10'dan 5'tir. Koordinatları toplamı o zaman nedir? 9'dur diyoruz. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. 15. soru. Analitik düzlemde x1, y1 ve x2, y2 noktalar arasındaki uzaklık x1 eksi x2'nin karesi artı y1 eksi y2'nin karesinin karekökü formülüyle hesaplanır. Helikopterle ABC şehirlerini turistlere gezdirmek isteyen turizm şirketi bir harita çiziyor. Harita üzerinde A'dan B şehrine ulaşım 37 dakika 24 saniye olarak hesaplandığına göre B'den C şehrine ulaşım kaç dakika sürer diyor sorumuzda. Önce iki nokta arasındaki uzaklıktan bunlar kaçar birim uzaklık var aralarında, onları bir bulalım isterseniz. 5 ile eksi 3'ün farkı 5 eksi eksi 3 yani 5 artı 3'ten 8, 8'in karesi artı eksi 3 ile 12'nin farkı eksi 3 eksi 12 yani eksi 15'in karesi yani artı 15'in karesi de diyebilirim karesini aldığım için. Onun karekökünden kısaca 8, 15, 17 özel üçgeninden 17 birim gelmiş olacak bu uzaklığımız. Benzer şekilde eksi 3 ile 6'nın farkı 9 birim. Karesini aldığı için eksi artı fark etmez arkadaşlar. 9'un karesi artı 0 ile 12'nin farkı 12 birim. 12'nin karesinin karekökü. 3, 4, 5'in katlarından 9, 12, 15 üçgeninden de burası 15 birim gelmiş olacak bu uzaklığımız. Şimdi ne diyordu? A'dan B şehrine ulaşım 37 dakika 24 saniyeymiş. Yani saniye cinsinden nedir? Hemen onu bir hesaplayalım. 1 dakika 60 saniye olduğuna göre 37 çarpı 60 saniye yapıyor. Artı bir de neyimiz var? 24 saniyemiz daha var. 37 ile 60 çarparsam ne yapıyor? 42, 180, 222 bir de 0 eklersem 2220 yapıyor. 24'e eklediğim zaman nedir? 2244 saniyedir.
Yani 17 birimlik yolu 2244 saniyede aldığına göre bunu 17'ye bölersem bir birimlik yolu kaç saniyede almış olur onu bulmuş olurum. 17'ye bölüyorum. Onun için bunu böldüğüm zaman bir defa var. 5 kaldı. 4'ü aşağı indim. 54'te 17 3 defa var. 51 yaptım. Çıkardım. 3 kaldı. 4'ü aşağı indim. 34'te 17 2 defa var. Dolayısıyla bir birimlik yolu 132 saniyede almış oluyoruz. 15 birimlik yolu o zaman ne yapmış olacağım? 132 çarpı 15 saniyede almış olacağım. Ama dakika cinsinden sorduğu için ben bunu ne yapıyorum? 132 çarpı 15'i 60'a böldüğüm zaman dakika cinsinden bulmuş oluyorum. 15 ile 60'ı sadeleştirdim burada. 4 kaldı. 132'yi de 4'e bölersem ne olur? 33 olmuş olur. Yani 33 dakikada B'den C şehrine ulaşmış olacak helikopterimiz. 16. soru. Analitik düzlemde verilen A eksi 27 8 noktası x ekseninin pozitif yönünde 2 birim, y ekseninin negatif yönünde 3 birim ötelenerek ikinci nokta elde ediliyor demiş. Yani birinci noktamız buymuş. Ne diyor? Eksi 27'ye 8. İkinci noktamız neymiş? X ekseninin pozitif yönünde 2 birim ötelendiğine göre ne yapacağım? Apsise 2 ekleyeceğim, yani eksi 25 olmuş oldu. Ve negatif yönünde y ekseninin 3 birim ötelenmiş. O zaman 8'den 3 birim çıkartacağım. Ne olacak burası? 5 olmuş olacak. Eksi 25'e 5 olmuş oldu ikinci noktamız. Aynı şekilde işleme tabi tutulup üçüncü nokta edilmiş ve aynı işlemler yapılmış, aynı ötelemeler yapılmış. Apsisi ve ordinatı eşit olan n'inci nokta elde edilmiş. Yani böyle aynı işlemlere devam edilmiş. N'inci noktamız elde edilmiş. Eksi 27'ye yani o zaman x ekseninin pozitif yönünde 2 birim ötelendiği için bu n'inci noktaya ulaşmak için n-1 tane işlem yapılmış. Yani artı n-1 çarpı 2 diyorum. Her seferinde 2 eklenmiş çünkü apsise. Ordinat içinde ne olmuş? Ordinat 8 iken n-1 tane yine n-1 tane işlem yapılmış. Eksi 3 eklenmiş. Çünkü y ekseni negatif yönünde 3 birim ötelenmiş. Yani işlemimiz bu. Ve o zaman n'inci noktamızın da neymiş? Apsis ve ordinatı eşitmiş. Bunları hesaplayıp birbirine eşitleyebileceğim. Yani apsis ve ordinatın eşit olduğunu söylüyor bana. O zaman nedir buradan? Eksi 27 artı 2n eksi 2 düzenlersem buradan eksi 29 artı 2n olmuş oldu apsisimiz. Buradan ne düzenlersem 8 artı eksi 3n, şu eksi yapayım şunu. Eksi 3n eksi 1 ile eksi 3'ün çarpımından artı 3 gelmiş oldu. Yani 11 eksi 3n olmuş oldu ordinat. Apsis ve ordinat birbirine eşit olduğu için n'inci noktada birbirine eşitliyorum. Eksi 29 artı 2n eşittir 11 eksi 3n olduğuna göre eksi 3n'i bu tarafa atarsam 5n olmuş oldu. Eksi 29 buraya gelince artı olarak geleceği için toplamda 40 olmuş oldu. N buradan neymiş? 8'miş.
N'inci noktanın koordinatları toplamı istendiği için benden n yerine 8 yazıyorum. Şurada n'inci noktamız bakın buydu. N yerine 8 yazarsam apsis ve ordinatın eşit olduğunu unutmayın. 8 eksi 1'den 7, 7 çarpı 2 yani 14. Eksi 13 gelmiş oldu apsis. Apsis eksi 13 ise ordinat da eksi 13. Apsis ve ordinatın eşit olduğunu biliyorum zaten. Ve n'inci noktanın koordinatları toplamı o zaman ne olmuş oluyor? Eksi 26 olmuş oluyor. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir. Son 4 sorumuzda 3. bölümde çözelim.